Burası hem göçebe bir geçmişin izlerini taşıyan hem de modern dünyanın ritmine uyum sağlayan topraklar. Başkent Astana. otuz yılda üç kez isim değiştirdi. Dünyanın ilk ve en büyük uzay üssü olan Baykonur, Kazakistan'da. Kazakistan açık denize kıyısı olmayan dünyadaki en büyük ülkedir. Uranyum üretiminde dünya lideri. Berkutçu adı verilen geleneksel avcılar UNESCO tarafından somut olmayan kültürel miras olarak tanındı. Modern elmanın genetik kökeni Kazakistan'ın dağlık bölgelerinde bulunan yabani elma türlerine dayanıyor. Kazakistan iki bin yirmi beş itibariyle tamamen Latin alfabesine dönüyor. Bu topraklar sadece bir ülke değil, geçmişle geleceğin kol kola yürüdüğü bir zaman yolculuğu. Arkadaşlar altı gündür Kazakistan'ı geziyorum. Çok güzel yerlere gittik, çok güzel yerleri gezdik. Sizlere hiç bilmediğiniz Kazakistan'la alakalı on beş yeni bilgi vereceğim. Burası hem göçebe bir geçmişin izlerini taşıyan hem de modern dünyanın ritmine uyum sağlayan topraklar. Bozkır'ın rüzgarı, uzayın sessizliğiyle geçmişin gelenekleri, geleceğin mimarisiyle yan yana duruyor burada. İşte Kazakistan'a dair belki de ilk kez duyacağınız on beş gerçek. Başkent Astana otuz yılda üç kez isim değiştirdi. bin dokuz yüz doksan yedi yılında başkent Almatı'dan bugünkü yerine taşındı ve bu yeni şehre Astana adı verildi. iki bin on dokuzda ülkenin kurucu cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev'in onuruna ismi Nur Sultan olarak değiştirildi. Ancak iki bin yirmi ikide halkın isteğiyle tekrar eski ismine yani Astana'ya geri dönüldü. Uzayın kapısı Baykonur, Kazakistan'da. Dünyanın ilk ve en büyük uzay üssü olan Baykonur, bin dokuz yüz altmış birde Yuri Gagarin'i uzaya gönderdi. Bugün bile Rusya tarafından kiralanan bu üs hala aktif. Roketler yükselirken civar halk sadece gökyüzüne alışkın bir manzaraya bakıyor gibi. Çünkü burada uzay sıradan bir günün parçası. Baykonur sadece Rusya için değil, Türkiye gibi gelişen uzay programlarına sahip ülkeler için de stratejik öneme sahip. Türkiye'nin birçok haberleşme uydusu da bu üsten fırlatıldı.
Baykonur uzay üssündeki görüntüleri getireceğiz. Fırlatma anına şahitlik edeceğiz. Şu anda fırlatma anı gerçekleştiriliyor.
Binlerce yıllık içecek kımız. Tarihte göçebe Türk topluluklarının hem günlük beslenme hem de şifa kaynağı olarak tükettiği bu içecek, Kazak kültüründe hala önemli bir yere sahiptir. Yüksek besin değerleriyle zorlu coğrafya şartlarında insanlara enerji verirken aynı zamanda toplumsal ve dayanışmanın da simgesi olmuştur. Bugün hala özellikle kırsal bölgelerde büyük bir saygıyla hazırlanır, misafirlere ikram edilir. Denizsiz ama devasa. iki nokta yedi milyon kilometre kare. Kazakistan açık denize kıyısı olmayan dünyadaki en büyük ülkedir. Ama Hazar Denizi'ne kıyısı Balkaş gibi yarı tuzlu gölleriyle bambaşka bir coğrafya sunuyor. Bozkır'dan göllere, sessizliğinden kudretine tam bir doğa harikası. Ortada bir çadır yükseliyor. Han Şatır. Astana'nın simgelerinden biri olan bu dev yapay çadır Norman Foster imzası taşıyor. İçinde alışveriş merkezleri, eğlence alanları ve hatta yapay bir plaj var. Sanki geleneksel bir çadır modern zamanlara selam duruyor. Enerji devi Kazakistan, uranyum üretiminde dünya lideri. Petrol ve doğalgaz kaynakları kadar uranyum zenginliğiyle de öne çıkıyor. Dünyadaki uranyum rezervinin yüzde on ikisi burada. Görülmeyen ama hissedilen bir enerji bu ülkenin damarlarında dolaşıyor. Kartalların gökyüzünde avlandığı yer Altay Dağları. Berkutçu adı verilen geleneksel avcılar altın kartallarla birlikte avlanıyor. Bu eşsiz bağ UNESCO tarafından somut olmayan kültürel miras olarak tanındı. Doğa ve insanın, yırtıcılık ve sadakatin şiiri. Elmanın ana vatanı Almatı. Modern elmanın genetik kökeni Kazakistan'ın dağlık bölgelerinde bulunan yabani elma türlerine dayanıyor. Zaten Almatı adını da bu elmalardan alıyor. Belki de yediğiniz her elma sizi buraya, bu toprağa bir parça yaklaştırıyor. Hava durumu değil, iklim mücadelesi. Yazın artı kırk beş derece, kışın eksi elli dereceye varan sıcaklıklar. Karasal iklimin en sert hali insanı şekillendirmiş. Bu topraklarda yaşamak zorlu doğa koşullarına uyum sağlamaktan geçiyor.
Soyadlarında tarih gizli. Ov'dan Uli'ye geçiş. Sovyet döneminden kalan ov, ova ekleri yerini Kazakçadaki Uli yani oğlu ve kızı yani kızı eklerine bırakıyor. Bir halk kendi köklerine şimdi yeniden tutunuyor. Sessizliğin yankısı Semey ve nükleer miras. Sovyetler döneminde dört yüz elli altı nükleer denemenin yapıldığı Semey bölgesi hala radyasyon izleri taşıyor. Bu acı miras geçmişin karanlık yüzünü unutulmasın diye hatırlatıyor. Çay vakti, Kazak usulü çay. Sütle karıştırılan Kazak çayı çoğunlukla tuzsuz ekmekle ikram edilir. Bir evin kapısı çalınmadan açılmaz ama bir kere açıldığında çay demlenmiş demektir. Astana'da mimarlık bir sanat değil, bir iddia. Şehirdeki yapılar sadece güzel olmakla kalmıyor, aynı zamanda birer mesaj taşıyor. Mesela Nur Alem, devasa bir cam küre şeklinde inşa edilmiş ve enerjiyi simgeliyor. Barış ve Uzlaşı Sarayı ise piramit şeklinde ve farklı kültürlerin bir araya geldiği bir buluşma noktası. Astana'nın mimarisi sanki geleceğin şehirlerinden bir kesit gibi modern, cesur ve iddialı. Alfabe değişimi, Kiril'den Latin'e dönüş. Kazakistan iki bin yirmi beş itibariyle tamamen Latin alfabesine dönüyor. Bu dönüşüm sadece harfleri değil, kimliği ve aidiyeti de yeniden şekillendiriyor. Şarkı söyleyen kumullar. Altın Emel Milli Parkı'ndaki bu doğa harikası kumullar rüzgar estiğinde melodik bir ses çıkartıyor. Adeta doğa burada kendi ezgisini mırıldanıyor. Kazakistan'ın az bilinen ama büyüleyici yönleriyle tanıştık. Bu topraklar sadece bir ülke değil, geçmişle geleceğin kol kola yürüdüğü bir zaman yolculuğu. Belki bir gün siz de bozkıra yürür, bir kımız içersiniz. O zamana dek Durmuş'un rotasından sevgilerle. Bir sonraki durakta görüşmek üzere. Hoşça kalın.